Ömür Sabuncuoğlu'nun ünlü isimlerle birlikte kaleme aldığı öykülerden oluşan Sizin Öykünüz kitabının lansmanı Yıldızlar Geçidi'ne sahne oldu. İşte o lansmandan görüntüler.
Hem gülüp eğlendiler, hem hasret giderdiler,
Resim yapılır, fotoğraf çekilir.
hem çok özel bir amaç için bir araya geldiler. Türkiye'nin en sevilen isimleri Ömür Sabuncuoğlu'nun Sizin Öykünüz kitabının lansmanında buluştu.
Gayet iyiyim, mutluyum.
Çok yoğunum ama dedim ki o yoğunluk arasında Ömür için 5 dakikada olsa uğrayacağım deyip uğradım. O yüzden çok mutluyum.
Çok mutluyum. Ömür harika şeylere imza atıyor.
Ömür Sabuncuoğlu'nun ünlü isimleri öyküleriyle bir araya getirip gelirini okuyamayan kız çocuklarına aktardığı serisinin 3. kitabının Çırağan Sarayı'nda yapılan lansmanı ödül törenlerini aratmadı. Seda Bakan lansmandaki isimlerden.
Bir imzayı hak ettik bence. Bence de. Yağmurlu bugün de.
Bu anlamlı projede Ömür Sabuncuoğlu'nun yanında olmayı istemiş güzel oyuncu.
Çok güzel, çok anlamlı. O yüzden ben de Ömür'ün yanında olmak istedim bugün.
Çok teşekkür ederim.
Kitabın yazılma amacı ve gelirinin bağışlandığı yerde onun için çok değerli.
Biliyorsunuz bu kitapla eşit olmayan ve okuyamayan kız çocukları okuyor. Bu zaten ayrıca bence benim çok saygı duyduğum ve hayran olduğum bir durum. O yüzden ayrıca kendisine, herkes adına çok teşekkür ediyoruz. Çok merak ediyorum, okumadım. Sadece geçen hafta bir röportaj yapmıştık, orada bahsetmişti. Merakla okuyacağım bugün. Kendisine imzamı da alacağım kitabın.
Güzel, yani üçüncü kitabımız. 300'ü artık aşkın bir çocuğumuzu okuttuk birinci ve ikinci kitapta. Umarım bu rakam artar. Üçüncüde daha fazla maddi imkansızlıklar yüzünden okuyamayan kız çocuklarımızın hayatına dokunuruz ve güzelleştiririz hep birlikte.
Seda Bakan'ın öyküsünü en merak ettiği isim Sezen Aksu.
Hepsini merak ediyorum şu anda. Hepsini merak ediyorum. Ama en çok herhalde Sezen Aksu diyebilirim.
Kitapta öyküsüyle yer alan Doğa Rutkay da lansmanda.
Ömür'ün nihayet hayali gerçekleşti ve buluşabildik yüz yüze.
Evet, uzun süredir bir araya gelemedik.
Evet, aynen öyle. Şimdi soruları sen sormuyorsun galiba şu an Ömür. <laughs>
Ben sormuyorum. Dinleyiciyim şu anda.
Doğa Rutkay, kızı Piraye'ye bir mektup yazdı sizin öykünüzde.
Piraye için bir mektup yazdım ben de. Sevgili Ömür, böyle bir zaten takip ediyordum bu seriyi. Ama öncelerinde olamamıştım. Sonra dedi ki bir hikaye yazar mısın? Ben de Kız çocukları için olduğu için kızıma, hani Rutkay'a değil de Piraye'ye bir mektup karalasam ne çıkar diye düşündüm. Sana minnettarım, o ellerine, ayaklarına, uyku sonrası ıslanan saç tellerine minnettarım. Seninle geçen her gün hiç okumadığım bir hikaye, seni çok seviyorum, tarçın yanaklarından öpüyorum Piraye diye bitiyor. <laughs>
İkizleri Piraye ve Rutkay'a geliyor söz. Hangisi sanata meraklı acaba?
Piraye daha sanata düşkün ama Rutkay tam tersi. Biz dedesi gibi olur diye düşünüyorduk. Daha sanata, tiyatroya düşkün olur diye ama Güldür Güldür provalarından pek hoşlanmadı. Mesela bir daha tiyatroya beni götürme <laughs> dedi. Kızımsa aksine dans, tiyatro, resim bunlarla çok ilgileniyor. Oğlum daha çok mekanik işler, tamir etmek.
Babayla vakit geçiriyor herhalde.
Babayla, babasının da marangozluğu vardır çok eskiden. Çok el işini çok sever. Babayla işte masa yapıyorlar, sandalye yapıyorlar, bir şeyler söküyorlar, tekrar takıyorlar. Böyle bir takım şeyler yaşanıyor evde. Yani farklı insanlar, ikisinin de mizaçları çok farklı.
Ara sıra çocuklarının güzel videolarını paylaşıyor Doğa Rutkay. Ama sanmayın her şey videolarda göründüğü gibi.
Bu ünlülerin çocukları da ne uslu ne tat, hiç öyle bir şey yok. Zıvanadan çıkıyorum. Gerçekten çok zor günler, saatler geçirdiğim oluyor. Aynı anda konuşuyorlar, aynı anda farklı şeyler istiyorlar. Biri erkek dünyasında, biri kız dünyasında. İkisine aynı anda cevap vermemi bekliyorlar. Birine geç cevap verince öbürü dürtüyor, öbürü dürtünce öbürü konuşuyor falan. Son derece sıkıntılı günlerim oluyor. Yani kimse kandırmasın <laughs> kimseyi.
Tatilden konu açılıyor. Çeşme'de olacaklar bu sene ailece. Çeşme'de açıp kısa sürede kapattıkları restorandan açılıyor konu.
Bizim tutturamayacağımız o kadar belliydi ki. Yani fakat gel gör onu benim beyime anlat. Kendisi dedi ki ya biz çok eşimiz dostumuz var. Başka yerlerde yiyip içmesinler, bizde yesinler içse. Dedim ki keşke evde evi açsaydık dedim yani.
Ama hesap ödeyen yok.
Restoran açacağımız. <laughs>
Yiyip içip gidiyorlar.
Yok yok, hiç öyle yapmadılar. Hiç öyle yapmadılar. İşte biz çok paracı tipler değiliz. O yüzden hesabı kontrol etmemişiz <laughs> biraz.
Azra Akın hem kitapta öyküsüyle yer aldı hem de lansmanda.
Sevgili Ömür'e çok teşekkür ediyorum. Bize yardım eli uzattı. Biz de onu tuttuk. Şimdi biz de değil mi başkasına yardım eli uzatıyoruz.
Kitapta çocukluğundan bir anıyı masalsı bir dille anlatmış.
Annem bana bir tavsiyede bulundu. Bir çocuk anını yazabilirsin belki dedi. Böyle düşününce hakikaten güzel bir anı geldi aklıma. Onu yazdım. Yani umarım keyif alırlar okuyucular. Hı hı.
Emeğine, güzel kalbine sağlık.
O ne demek hepinizin.
Kitabı okuduğunda kendisi gibi yurt dışında doğan Kerem Bürsin'in öyküsünü kendisine yakın hissetmiş Azra Akın.
Hepsi çok özel gerçekten. Kerem Bürsin hikayesinde kendimi biraz buldum bu arada. Hani o da yabancı ülkede yaşadığı ismiyle ilgili <laughs> güzel bir hikayesi var. Ben de benzer bir şey yaşadım ama bütün hikayeler çok değerli gerçekten.
Ömür Sabuncuoğlu'nun ilk kitabı Onların Öyküsü'nde hikayesiyle yer alan Arzum Onan bu kez eşi Mehmet Aslantuğ'un öyküsünü temsilen gelmiş lansmana.
Yola çıkış niyetiyle bu süreçte verdiği emek, değerli insanları bir araya toplama çabası bile çok gerçekten Çok takdir edilesi çok büyük bir emek var bir kere ve gerçekten okuyamayan birçok çocuğumuzu okutmak, inşallah daha dördüncüsü, beşincisi, 15.'si daha birçok bu anlamda başarıya imza atar sevgili Ömür.
Arzum biliyorsunuz ilk kitapta vardı. Üçüncü kitapta Mehmet Bey var. Mehmet Aslantuğ. Mehmet Bey gelemedi ama mesajlaştık ve dedi ki Arzum beni temsil edecektir dedi.
Temsilen.
Ayağına sağlık, hoş geldin.
Mehmet Bey'in kitapta yer alan öyküsü, ünlü çiftin hayatından bir kesit.
Bizim 2010'da Aşkın İkinci Yarısı filmimizden derlediği bir küçük hikaye haline getirdi Ömür'ün kitabı için. Dolayısıyla zaten vakıfım ama onun cümleleri zaten herkesin malumu. Ama onun dışında da kitaptaki bütün hikayeleri çok beğendim. Herkesin eline emeğine sağlık.
Zeynep Derya Beşerler kardeşler geliyor.
Arkadaşımın üçüncü projesi bu. O gerçekten şahane bir iş yapıyor. İnanılmaz bir iş çıkartıyor yani. O yüzden tabii ki buradayız.
Çok teşekkür ederim. Sağ olsun hep Zeynep, arkadaşım, dostum olarak yanımda.
Ne demek? Ne demek? Her zaman, her zaman.
Burada olmaktan çok mutluyum tabii ki. Çok güzel bir proje gerçekleştiriyor, üçüncüsünü. O yüzden tabii ki biz de seve seve geldik. Evet.
Şu sıralar tiyatro var hayatında Zeynep Beşerler'in.
Vallahi ne yapalım? Tiyatro, o bu, koşuşturma, çocuk. Öyle geçiyor zaman. Keyifli ve heyecanlı geçiyor.
Başarılı oyuncu Serkan Altunorak, Ömür Sabuncuoğlu'nu bu özel günde yalnız bırakmamış.
Çok mutluyum. Ömür harika şeylere imza atıyor. Onun bu önemli gününde yanında olduğum için ben de çok mutluyum. Çok da güzel denk geldi. Tek boş günümdü. <laughs> Evet, gelebildiğim için evet çok mutluyum gerçekten. Sağ olun.
Yılbaşından beri tek boş günüm dedi az önce.
Hakikaten öyle. Set çok yoğun. Oyunum var bir yandan. Bir yandan tek boş kaldığım günde de oyunumu oynuyorum. O yüzden bugün tek boş günümde acayip güzel denk geldi yani.
Ayağına sağlık.
<laughs>
Benim için çok kıymetli Serkan, çok seviyorum.
Benim için de öyle, yeri her zaman çok başkadır. Benim için çok kıymetlidir.
Tek kişilik oyunu Dalga Kıran, kapalı gişe şu sıra.
Bir yandan da oyunum var, tek kişilik oyunum var. Onu çok yoğun şekilde oynuyorum. Biraz da ağır bir oyun. Ömür sağ olsun izledi.
Şahane. Evet, muhteşem.
Evet, öyle devam ediyor. Her şey yolunda. Tek kişilik oyun gerçekten çok zormuş. İlk defa tecrübe ediyorum. Çok çok başka bir iş. Gerçekten çok zor. Tek başına o konsantrasyonu sağlamak. Bir de bir saat arayla cumartesi günleri iki defa oynuyorum. O çok zor. Ama keyifli. Zor olan şeyleri seviyorum.
Sizin Öykünüz kitabının en dikkat çeken öykülerinden birine imza atan Kerem Bürsin geliyor.
Yani ellerine sağlık bunu yaptığın için o yüzden.
İyiyiz. Ben gayet iyiyim, mutluyum. Yani bugün burada olduğum için çok mutluyum. Aynı zamanda bu projenin parçası olduğum için yani zaten başından beri hem çok onur duydum hem de yani böyle bir şeyin parçası olmak gerçekten çok güzel bir şey.
Yurt dışında doğan ve ismini yabancılara kabul ettirmeye çalışan Kerem Bürsin, kendi gerçek öyküsünü kaleme almış.
Ya benim için ya açıkçası bir hikaye. Hayatım boyunca çünkü ismimle alakalı sıkıntılar yaşadım yurt dışında. Ve onun yani yolculuğu, çünkü Amerika'da hele oyuncu olmak isteyince tabii habire ismini niye değiştirmiyorsun, ama o biraz yani işte hikayede de yani görürsünüz, yani Türk kimliğime tutunmakla alakalı bir mücadele.
Epeydir yurt dışındaydı. Özellikle Antonio Banderas'la yaptığı görüşme ve kurduğu dostluk sosyal medyanın gündeminde.
Güzel dost olduk. Tabii öyle bir usta bir oyuncuyla bir araya gelebilmek, ondan sonra bir takım şeyler paylaşabilmek, bir takım şeyler dinlemek, duymak çok değerli bir şey. O yüzden bakalım, ama evet, iyi arkadaş olduk.
Müjde geliyor. Kerem Bürsin, İspanyol Yıldız'la bir projede yer alacak.
Konuştuk, konuştuk. Bakalım yani projeye bakar ama iki taraf da istekli gibi.
İspanya'da tanıştığı başka isimlerle adının aşk dedikodularına karışmasına geliyor konu.
O tabir de çok hoş değil ama yani ya o mevzulara çok girmeye gerek yok bence şu an burada.
Haberlerin yanlış ve gereksiz olduğunu düşünüyor.
Hiç oralara girmeyeceğim. Daha ziyade bence bir tık bu konuyla alakalı bence kafa yapımızı değiştirmemiz lazım. Hemen aşk haberleri, hemen bilmem ne haberleri. Yani yanlış. İnsanlar tanışır, insanlar bir yani açıkçası beni rahatsız eden kısım şu, özel hayatım, tabii anlıyorum neden konuşuyoruz bunu ama şu an gündemimizde konuşulması gereken o kadar çok önemli şey var ki bu değil. Bu değil. Yani ben de onun yerini almak istemiyorum.
İspanya ve İtalya'da oldukça popüler. Bir dünya starı olma gibi bir hayali var mı peki?
Bir yurt dışı hayalim oldu. Çocukluğumdan beri oldu. Ama bunun esas sebebi yani bence herhangi bir vatandaşımız gibi ülkemizi güzel bir şekilde uluslararası platformlarda temsil edebilmek.
Metin Hara da Sizin Öykünüz kitabında hikayesi olan ünlü isimlerden biri.
Benim için değerli, şöyle ben Mavi'nin Öyküsü diye içindeki çocukluğu bulmaya çalışan birinin hikayesiyle bir paylaşımda bulundum. Umarız okuyanlara ilham olur. Umarız bu kitabın emeği gerçekten kız çocuklarının hayatında bir değişim yaratır. Hepimizin ortak emeği olması daha da güzel.
Yine birbirinden iyi isimler var. Baktınız mı, merak ettiğiniz birinin hikayesi var mı?
Evet. Ya ben okudum bu arada.
Metin benim hayatımda biliyor, çok önemli bir yere sahip her zaman. İyi ki var, iyi ki hayatımda, iyi ki yollarımız kesişmiş.
Kalemine yüreğine sağlık.
Özge Özder'le eşi Sinan Güleryüz geliyor.
Ömür'ün her zaman yanındayız. O ne yaparsa iyisini yapıyordur.
Teşekkür ederim.
Güzel kalbiyle ne yapıyorsa mutlaka bir şeye dokunuyordur. Zaten çok çok sevdiğimiz, bizim için çok özel bir insan. Evimizden biri diyelim.
Aynen öyle. En sevdiğim çift. Keşke Luna da gelseydi. Bir dahakine artık
Uyuyor.
Daha yani
uyuyor.
Uyku saatine koymuşsun lansmanı.
yeni uyuttuk ve sana geldik zaten.
Dedi ki anneciğim ben katılamıyorum. Tam benim uyku saatime denk geliyor, programım var dedi. Ben de peki kızım dedim.
Sinan Güleryüz özellikle Kerem Bürsin'in öyküsünü merak ediyor.
Ben Kerem'le daha önceden tanışmıştım. Kerem'in hikayesini merak ediyorum aslında. Bir kısmını biliyorum ama onun hikayesini merak ediyorum.
Tatlı kızları Luna evde. Biraz ondan konuşalım. Bebek bakımında görev paylaşımı ne aşamada?
Şöyle bir şansımız var. Sinan'ın gündüzleri çok fazla işi olmuyor. Sinan gece çalışan bir insan olduğu için hani gündüzleri genelde evde. Sinan sabah 7 ile 10 aralığındaki o zamanlamadan sorumlu.
Evet. Sabah 7.
Ben sete uyuyarak gidebileyim diye eşim erken kalkıyor.
Almeda Sayışman lansmana kardeşiyle geliyor. İki kardeşin inanılmaz benzerlikleri dikkat çekmeyecek gibi değil.
Almeda teşekkür ediyorum.
Ay.
Hani çok seviyorum onu.
Ay ben de. <laughs>
Güzel enerjisini ve kalbiyle burada olmasını rica ettim. O da geldi sağ olsun.
Ay <laughs> tabii ki.
Birlikte bu mutlu anı paylaşıyoruz.
Çocuklarını evde bırakıp gelmiş.
Biraz önce böyle çocukları bıraktım, <laughs> kaçtım. <laughs> Yani inanılmaz zor iki çocuk, bir de 2 yıl içinde.
Yorucu oluyor herhalde, değil mi?
Çok yorucu, inanılmaz yorucu ama yani Allah herkese nasip etsin.
Oğlu Efehan ve kızı Alina arasında kıskançlıklar başladı mı?
Efendim?
Çok fazla Efe'nin, çok fazla. Yani onunla uğraşıyorum bu aralar işte psikologlarla, pedagoglarla falan hani nasıl yapılır, nasıl edilir. Bayağı bir zor bir süreç. Ama geçecek diyorlar. Vallahi gitgide daha kötü oluyor. <laughs> Nasıl geçecek bilmiyorum ama geçmedi.
Geçmeyecek gibi. Daha çok yorucu oluyor.
<laughs> Şimdi Alina da kıskanmaya başladı. Efe'yi yakınlaştırmıyor bana. Yaklaştırmıyor bana. Yani böyle şey, bilmiyorum ne olacak.
Peki eşi Tolgahan Sayışman'da durum ne?
Tolga sağ olsun yok yani öyle çok fazla öyle dinlemiyor. Hani ikisine de böyle bayağı bir öpüyor, şey yapıyor. Daha da güzel galiba. Ben şimdi pedagoglara göre şey yapıyorum, hareket ediyorum. Hani Alina'yı çok Efe'nin yanında öpmüyorum, şey yapmıyorum. Tolga tam tersi böyle ikisini aldı. Böyle şey galiba daha doğru. <laughs>
Yapımcılığa başlayan Tolgahan Sayışman'ın bir röportajında eşine rol vermeyeceğini söylemesine geliyor söz.
Geçen açıklama yapmış, ona şey vermem diye, rol vermem diye. İstemem zaten. <laughs> Çok sıcak bakmıyordum hiçbir zaman. Hem eşim olduğu için böyle aynı zamanda setlerde böyle çok fazla hem evde hem sette vakit geçirmek biraz böyle ilişkimizi yıpratabilirdi diye düşünüyorum.
O yüzden hiçbir zaman böyle sıcak bakmadım. Şimdi kendi yapım şirketi var. Hala sıcak bakmıyorum ya.
Tolgahan Sayışman'ın Aynasız Haluk filminde film hilesiyle kilo almasını soruyoruz eşine.
Yani o başka birinin vücudu. Tolga'nın kafasını yerleştirdiler. Hani öyle Tolga değil o. Allah'tan diyeyim ama.
Ama şimdi kilo mu alıyor, kilo mu veriyor projesiyle?
Şimdi şöyle, o Covid geçirdik biz geçen sene. Orada bayağı bir ağır geçirdiği için hastanede ona bayağı bir kortizon verdiler. O yüzden kilo yaptı. Çok fazla kilo aldı. Almışken dedi bunu filme çevireyim, biraz daha ekleyeyim üstüne dedi.
Özge Özberk, oğlu Leo'yu okuldan alıp gelmiş lansmana.
Ömür ne yapsa yanındayız. Ömür hiçbir zaman boş işlere imza atmaz. Mutlaka arkasında hayırlı, güzel ve insanlık adına, insan adına hep hayırlı işler vardır. Bu da aynı şekilde onu tebrik etmeye geldik canı gönülden Leo ile beraber.
Leo şu anki en küçük misafirimiz burada.
Leo hüzünlü. En yakın arkadaşını Londra'ya uğurladığı için buruk.
Şu an en yakın arkadaşım burada değil.
<laughs> Evet, çok böyle kemikleşmiş arkadaşlığı olan bir arkadaşı vardı. O çok hüzünlü şimdi maalesef, gittiler yurt dışına.
Kız arkadaşım.
Yani dostluklar ayıp oluyor. <laughs> Ayıp oluyor dedi.
Anne Özge Özberk, oğlu henüz kız arkadaşı muhabbetlerine girmediği için huzurlu.
Daha şu anda hani onlara şahit olmadık. Hani daha kız arkadaş konumuz hiç olmadı. Çok şükür.
Korkuyorsun.
Kendimden biraz korkuyorum bu durumda. Yok ya, seninle hiç alakalı. Tamamen kızla alakalı. Seninle bir şey yok ya.
Pınar Deniz, Sizin Öykünüz lansmanının konuklarından.
Yani Ömür'le aslında biz bir kere böyle bir araya geldik ama enerjisini çok sevdiğim için gerçekten ben bu ara çok yoğunum ama dedim ki o yoğunluk arasında Ömür için 5 dakikada olsa uğrayacağım deyip uğradım.
Bir araya geldik.
O yüzden çok mutluyum.
Dediği gibi bir kere bir araya geldik ama Pınar'ı hakikaten ben de çok sevdim.
Evet.
Pınar Deniz'in en merak ettiği öykü Sezen Aksu'ya ait olan.
Biri var mı içinde baktığınızda hikayesinde?
Sezen Aksu. <laughs> Çok özür dilerim. Çok özür dilerim Sezen Aksu. Sezen Aksu'yu merak ediyorum tabii ki.
Ömür Sabuncuoğlu'nun bir sonraki projesinde yer almayı da istiyor güzel oyuncu.
Neden olmasın?
Yazarsa değil mi? Ne tatlı olur.
<laughs> Yazarım tabii ki, neden olmasın? Ben de çok isterim.
Pınar Deniz'in bir internet röportajında küçükken Arapça konuştuğunu söylemesi gündem oldu.
Arap kökenli olduğum için çocukken Türkçe bilmiyordum. 2 yaşına kadar falan hep Arapça konuşuyordum. Hatta ilkokula kadar Arapça konuşuyordum. Mama diyorlar işte Arapçada, yani bizim kökende. 5. katta oturuyorduk ve ben anneme anne diye seslenemediğim için arkadaşlarımın arasında ötekileştirilmeyeyim diye utanıyordum. 5. kata çıkıyordum sürekli her defasında mama dememek için. Öyle bir çocukluğum geçti <laughs> Arapça ile ilgili.
O cümlenin yanlış anlaşıldığını söylüyor güzel oyuncu.
O yanlış anlaşıldı bence. Evet, çünkü ben o haberleri gördüm ve böyle insanlar şey yazmış, nasıl o zaman ya falan. Öyle değil. 2 yaşına kadar gibi bir şey yazmışlar. Yani ben Adana'da doğdum, sonra İstanbul'a geldik. O dönem tabii ki ailem Arapça konuştuğu için ben de Arapça öğrendim ve ilkokuldayken sadece böyle bir alışkanlık vardır ya, anneme mama diyordum. Yoksa Türkçe biliyordum tabii ki. Ama mamaya alıştığım için 5. kata anne diye bağıramıyordum çünkü işte o alışkanlık yoktu. O yüzden böyle bir çekiniyordum tabii o dönem, böyle çocukların arasında beni böyle ötekileştirmesinler diye. Yoksa tabii ki Türkçe biliyordum.
Arapçayı eskisi kadar konuşamasa da anlıyor.
Arapçayı unuttuğum için aslında mutsuzum. Keşke biliyor olsaydım yani. O da güzel bir dil. Anlıyorum. Mesela Arap fanlar geliyor, zannediyorlar ki ben anlamıyorum. Ben onları anlıyorum ama çaktırmıyorum. Biraz konuşuyorum. Çünkü babaannem Türkçe bilmiyor. Babaannemle konuşurken dünyanın en kötü Arapçasıyla Arapça konuşuyorum. <laughs> Ama dünyanın en kötü Arapçası gerçekten.
Gonca Vuslateri geliyor. Pınar Öğün'le birlikte ortak kaleme aldıkları öykü kitapta yer alıyor.
Ama çok eğlendik. Yani Ömür bizi şahane bir yolculuğa çıkardı. Çocuk olduk. Nerelerde çocuk olmayı unutmuşuz. Nerelerde yetişkinliğe fazla alışmışız. Böyle çok enteresan bir deneyim oldu bizim için. Pandemiden sonra da ihtiyacımız vardı böyle birazcık bir şeyler yaratırken tatlı tatlı şımarmaya, çocuklar gibi oynamaya. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Yani benim için de bir ilk oldu. İlk kez iki kişi birlikte yazdı.
Lansman çocuklara yönelik bir amaca hizmet edince konu çocuğa ve anneliğe geliyor.
Bütün arkadaşlarım doğurdu malum. Hayat pahalılığından ben hediye almaktan yıldım artık, yemin ediyorum. Yok yani şaka söylüyorum tabii ki. Çocukları çok seviyorum ama çocukları çok seviyorum. Yani hakikaten böyle hani anne olayım ben de doğurayım falan gibi bir şeyden çok.
Gonca Vuslateri ileride koruyucu aile konusunu düşündüğünü ve bir evlat edinebileceğini söylüyor.
Türkiye'de son yıllarda koruyucu aile başlığına çok ilgi duyuyorum. Araştırıyorum neler oluyor, neler bitiyor. İşte UNICEF'in siteleri okuyorum olabildiğince internette bu anlamda araştırma yapan. Türkiye'de şu anda işte kaç tane böyle koruyucu aile bekleyen çocuk var. Buna özenmek de kimseye bir zarar vermez diye düşünüyorum. Bunu yapabileceğime dair bir düzen oturtursam niye olmasın ki ülkede böyle şeylerin hareketliliğinin olması çok faydalı bir şey yani.
Onun da Pınar Deniz gibi bir internet röportajında söylediği cümle çok konuşuldu. Eve gelen sunucunun bile ayağına bakıyormuş sevilen oyuncu.
Hemen ayaklara bakarım.
Evet, iyi, sevindim. Ben çok severim ayak. <laughs> Renkler güzel.
Sucuların bile çok bakıyorum eve getirdiği zaman gözüm terlikle amca.
Bu konuya açıklık getirmek gerek.
Daha anatomik bir cevap vermek istedim orada. Dedim ki ayak yani. Yani sonuçta genelde toplumda hep şeyiz ya, ayak sevmeyiz, ayaklarımızdan iğreniriz, kendimizle ilgili bedensel bir şeyimiz vardır, iritasyonumuz vardır. Ben de benim hiç olmadığını söyledim.
Muziplik peşindeki muhabirler kaç numara ayak sevdiğini sorunca ortaya bu Komik diyalog çıkıyor.
Çok büyük ayak falan mı yoksa hani ideali 41, 42 böyle size göre beğendiğiniz, hani diyorsunuz ya bakıyorum falan ne?
Ha, beğendiğiniz ayağı soruyor. Numarası kaç?
Ha, büyük ayak mı seviyorum diye mi?
Yok yani size soruyorum. <laughs> Siz farklı yerlerde.
Ortalama bir ayak <laughs> iyidir. Hadi görüşürüz.
Lansmanda ayrıca kitapta öyküsü yer alan Gülay Kamaz, cemiyet hayatının tanınmış yüzlerinden Monik İpekel, modacı Raşit Bazıbağlı ve oyuncu Gülenay Kalkan da vardı.